Başla.
Başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alin'le Brawl Stars oynayacağız. Alin benim kuzenim oluyor. Karakterlerimi seçip oyuna başlayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bize yeni karakter çıktı. Biz de bu yüzden video çekmeye karar verdik. Bana Amber açılıyor. Ben de Alin Amber açtı. Ben Melody açtım. Yeni karakterlerimizle oyuna başlayalım.
Ye sus ettin mi?
Evet arkadaşlar, oyuna başladık.
Neyse dedim. Zaten kazanacağız arkadaşlar.
Çünkü şu an botlarla oynuyoruz.
Evet. Öldüm arkadaşlar nasıl olursa.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Biz yani ben genelde çok fazla teyzem bile soruyor. Çok fazla karakter, ben de şu cevabı verdim. Teyzem dedi ki o aralar yeni tane karakter çıkarmıştım. Ve onu anında 12 11 seviye yapmıştım. Teyzem de sormuştu nasıl yaptın diye. Ben de bana çok fazla karakter çıkmıyor demiştim. Ve gördüğünüz gibi bana çok fazla karakter çıkmadığı için bunu da 8 şey yaptım. Neyse, çok uzun bir konuşma oldu.
<laughs> Arkadaşlar. Ay benim canım çok az. Ölme sakın.
Yani herkesi beni öldürdüğüm için tabii ki ama. <laughs> Arkadaşlar Melody'nin yani bir önceki videoda aslında kanalıma yeni video ekledim. Onda şöyle bir şey oldu. Aradaki Sigma editini ablam yaptı. Çok güzel yaptı. O Sigma editinde ben iki kişi öldürünce Alp. Oh, Sigma boy falan olmuşum. Tekrar oyna. Arkadaşlar kazanma serimiz gittikçe artıyor.
Hı hı. Soda verir misin?
Yemeği bitince vereceğim.
Niye?
Çünkü anne tıkanıyor, verme dedi.
Hani sakın sanırım bunlar bot değil.
Hı hı. Ama yine de kazanıyoruz.
Birini öldüreyim mi?
Öldür.
Ay nereye ultini kullandın ya? Arkadaşlar Melody'nin ultisine bastığınız zaman niyeyse bambaşka yere gidiyor ama siz kendi... Ay ölüyorum. Kaç kaç. Ender etrafı boşuna sıkma. Amber çok güzel bir karakter ya. Ay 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 dur. Bu maçı nasıl öldüm ben ya? Bu maçı kazanmak istiyor musun Elin?
Hı
O zaman dur. Ben yardımcı olurum. Sağ me. Biz İzmir'in dağlarına çiçekler açacağız. Ya Squeak'a kaldık ya. Ya kazanma serimiz var lütfen.
hı. Ya. Yok, yok bunlar bot değil. Hı hı. Bu ne ya? Hı. Ve tekrar oynayamaz.
Arkadaşlar Melody ve de Amber nasıl çıkardığımı sorursanız bedava efsanevi gelmiş. Bakın şöyle göstereyim size.
Evet.
Buraya bir çekiliş falan yapıyorlar.
Bedava.
Bakın efsane star hediyesi. Sonra daha fazla bir şey gelecek mi? Bakalım. Öyle böyle böyle öyle. En başa geri döndük.
Ben hazır dedim.
Dur ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım ya.
Hemen öldüm. Bunlar arkadaşlar, bunlar bot değildir. Kesinlikle bot değil bunlar.
Hı. Oh. Yes, do this. Bakın. Birini öldürmek istiyorsanız böyle dümdüz gitmeyin. Hemen buralardan geçin. Buralardan, buralardan. Sonra çat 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 çat. Ve turu kazandık ve maç bitti.
Bütün her şey Alp senin sayendeydi.
Tabii.
Zaten yıldız oyuncu olmuşsun.
Tabii tabii. Yani beklenir tabii.
Ay tekrar oyunu desene.
Öldüm. Nasıl ya? Arkadaşlar az önce oynayışım çok kötüydü. Yani biliyorsunuz ki ben böyle oyun... Ay, bana ver, bana ver hemen. Ya. Azıcık kötü oynadım arkadaşlar. Kusura bakmayın gene. Bakın dediğim gibi oradan gitmeyeceksiniz. Doğduğunuz anda buradan bakın. Arkanızdan Bonnie mi geldi? Bonnie hemen çat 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 çat. Ya.
Ben de öleceğim şimdi.
Ver diyecektim. Bunu da kaybettik. Böyle olmuyor galiba. Arkadaşlar şu dükkana yeni bir şey gelmiş. 2 saattir bakıyorum. Belki de efsanevi gelir falan diye ama yok ya. Yok. Hani oyuna çıkıp geri girsek gene efsanevi gelir mi bize?
Bilmem.
Sen bir denesene.
Tamam. Arkadaşlar ben bir oyundan çıkıp geri gireceğim.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. İlk başta ben efsanevi aldığımda olmamıştı. İkinci aldığımda olmuştu. Yani oyundan çıkıp geri girdiğimde olmuştu. Ali oyundan çıkıp geri girecek. Bakalım şimdi dükkanında olacak mı? Ali'nin eğer dükkanında olursa biz para kasma şeyi bulduk. Bakalım.
Anne Cookie yanınızda mıydı yukarıda?
Hı hı. Hı hı.
Ali'nin dükkanına baktı bakalım. Evet yokmuş.
Yok. Arkadaşlar yok. Boşuna çıkmış.
Turning started.
Çok güzel kostümleri var ya. Bu karakter neyse işte.
Ben şu an bot oynuyor.
Ay saçmalama. Alp niye çıktın ya?
Niye çıkmayayım? Ayrıca onu öldürmem için çıkmam lazımdı yani mantıken. Oo. Arkadaş onu nasıl öldürdüğümü gördünüz mü?
Kazandık.
Kazandık. Arkadaşlar
Ye ye. Soda. Evet.
Arkadaşlar bakın 60 savaş kazan, 100 savaş kazan var. Ben daha 47'sine gelmişim. Yani daha çok var. Tekrar oyna dedik. Gel içeriye gidelim. Piper alacağım.
Ben öldüm arkadaşlar.
Allah, Moya buradaymış ya. Hadi öl. Hayır ya. Arkadaşlar Moya'nın canını gördünüz mü?
Yalnız kalmış.
Ki burada değil ki.
Yatağın altındaymış.
Gerçekten yatağın altında mı?
Hı hı.
Bakın şu Moya buradan geliyor. Bir yerlere gidiyor.
Öleceğim, öldüm. Aa.
Nasıl oynuyorum ama? Bir ultim var. Ruffs şu kadar uzaklıkta. Çat.
Kazanırız tatlılar. Hadi hadi.
Öleceğim. Ah! İnternet çok kötü ya.
Evet ya. Ama kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın size bir taktik vereyim mi? Bakın.
Dur kaybetmiş. Unuttum ben.
Piper oradan bize vurmaya çalışıyor. Onun atışlarından kaçıyoruz. Buraya gidiyoruz. Piper'ın yakınına geldiğimizde o bizi öldüremiyor. Çünkü Piper'ın aklı yok. Ya ben normalde onu oha uf! Ben neyim? Ben bu maçı, ben bu hani dur. Dur eyvah. Arkadaşlar hemen yer değiştireceğim. Ben bunu kulüple paylaşmak istiyorum bu maçı ya. Çok güzel oynadım sonunda. Tamam.
Evet, elini de ben de yıkayacak.
Ha, annem telefonla konuşuyor. Evet arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Bir videoya.
Bir sonraki videoya görüşmek üzere.